Ukrayna'da yaşananlarla ilgili HÜDA PAR Genel Merkezi de bir değerlendirmeler, değerlendirmede bulundu. Yapılan açıklamada Türkiye iki sömürgeci güç arasında cereyan eden bu savaştan uzak durmalıdır denildi. Ukrayna'nın Rusya ile baş başa bırakıldığını kaydeden HÜDA PAR, Birleşmiş Milletler'in tutumunu da eleştirdi.
Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları sürüyor. Karşılıklı asker ölümlerinin yanı sıra siviller de hayatını kaybediyor. Ukrayna'daki savaş haline ilişkin HÜDA PAR Genel Merkezi de açıklama yaptı. Ukrayna'yı işgal etmeyi hedefleyen bu saldırının haklı bir gerekçesi yoktur. Savaş Rusya-Ukrayna arasında cereyan ediyor olsa bile esasında Rusya ile A B D ve NATO arasında öteden beri devam eden hakimiyet kavgasıdır. Bu savaş dünyayı kendi hegemonyalarına almak isteyen emperyalistlerin başka halklar ve devletler üzerinden kirli bir hesaplaşmasıdır. Yapılan açıklamada batılı ülkelerin Ukrayna'yı yalnız bıraktığı belirtildi. A B D ve Batı dünyası ilk günden beri savaşı teşvik etmiş, bir taraftan Rusya'yı tahrik ederken diğer taraftan Ukrayna'ya destek ve yardım sözü vermekten de geri kalmamıştır. Ancak savaş başlayınca da sözünde durmamış, Ukrayna'yı savaşla baş başa bırakmıştır. HÜDA PAR Genel Merkezi Birleşmiş Milletler'in tutumunu da eleştirdi. Birleşmiş Milletler her zaman olduğu gibi karar alma mekanizmasındaki adaletsizlikten dolayı Rusya'yı kınayamamıştır. İlginç olan bir başka husussa Rusya'nın saldırganlığı nedeniyle acilen toplanan Birleşmiş Milletler oturumunu Rusya temsilcisinin idare ediyor olmasıdır. Bir kez daha görüldü ki Birleşmiş Milletler bu yapısıyla aslında dünyadaki zulüm ve adaletsizliklerin temel kaynağı ve meşrulaştırıcısıdır. HÜDA PAR Birleşmiş Milletler'in yapısı nedeniyle dünyada barışı tesis etmesinin mümkün olmadığını vurguladı.
Восемь тысяч девятьсот семидесятое заседание Совета Безопасности объявляется открытым.
Bu yapı acilen değişmelidir. Dünyadaki mazlum halklar, bilhassa İslam ülkeleri ivedi bir şekilde kendi birliklerini kurmalıdırlar. Emperyal güçlerin kendi çıkarları dışında bir emelleri hiçbir zaman olmamıştır. Türkiye dünyanın iki sömürgeci gücü arasında cereyan eden bu savaştan uzak durmalıdır.